Siyaset siyasettir. Bakın biz burada çözüm üretiyoruz. Ben siyasete suyu alet etmeyelim dedim. Siz de alet ettiniz dediniz ama siz de alet ettiniz ayrıca. Şimdi benim bugüne kadar suyla ilgili, BUSKİ ile ilgili söylediklerimi galiba anlamamışsınız. Yani ben toplumun anladığını biliyorum ama meclis üyesi arkadaşlarımın ve belediye başkanı arkadaşlarımın bunu anlamamasını dolayı hicap duyuyorum. Su hiçbir zaman için siyaset malzemesi olarak kullanılmaması gereken bir unsurdur. Çınarcık Barajı kaç sene önce bitti? Kaç sene önce bitti?
20 sene önce bitti.
Bitti. 20 senedir niye o zaman düşünülmedi? Gözünü seveyim. Yani birileri çıkıp böyle gülerek, sırıtarak bilmem ne falan filan. Ya doğru değil bunlar. Bursalıların susuz kalmasına hiç kimse gülerek bir cevap veremez. Bunların daha önce hazırlanıp kademe kademe yapılması gerekiyordu. Bugünlere gelmemesi için. Bugünleri görmemişsiniz ki biraz önce genel müdürümüz size gösterdi düşüşleri. Yağış düşüşlerini gösterdi. Bunları 5 sene önce bilmiyor muydunuz? 6 sene önce bilmiyor muydunuz? 7 sene önce bilmiyor muydunuz? 10 sene önce bilmiyor muydunuz? DSİ kendi programını almış. DSİ'ye hiçbir zaman için olumlu dönüş yapılmamış. Eğer 2017'de yapılmış olsaydı 2021'de hem arıtma tesisleri bitecekti, aynı zamanda ishalatı da bitmiş olacaktı. Ve Bursa'da bugün susuzluk sorunu yaşanmayacaktı. Kim sorumlusu? Bir de parasını nasıl alacağım diyor biliyor musun? Tükettiğiniz metreküp üzerinden TL olarak alacağım diyor. Niye yapmadık arkadaş o zaman? Niye DSİ hazır yapmış? Niye biz 155 milyon borçlanalım? 155 milyon euro. Niye döviz bazında borçlanalım? İyi yapıldıysa teşekkür ederiz. Ama kötü yapıldıysa da anlatmamız lazım. Doğrusu bu. Yanlışsa yanlış. Ekim ayında dedim bu meclise, dedim ki bakın böyle giderse önümüzdeki sene sonu BUSKİ'nin borcu 25 milyara çıkacak dediğimde güldünüz. Yok ya öyle bir şey dediniz. Çok üzgünüm ki şu anda 23 milyar civarına dayandı. 155 milyon euronun getirdiği inanılmaz bir fark var.